Siz öyle yaptınız, şimdi sıra bende.
Peki. Teşekkür ederiz.
Benden de bizim dükkandan hat dönerden size döner.
Lan Ali oğlum. Oğlum bir şey yap.
İbrahim. O, onu ben sonra vereceğim.
Bir şey yap. Bir şey yap.
Ne?
Yalnız şöyle bir şey var abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arttırıyorlar dur.
Bir dakika.
Ee, şöyle bir şey var.
Ay beni konuşturmuyorlar.
Arttırıyorlar bir şey olsun. Sizi konuşturmuyorlar mı?
Ee, İbrahim abiden, İbrahim
O zaman bizden de bir çiğ köfte.
Baksana.
Tatlıses'ten herkese çiğ köfte geldi bu arada söyleyeyim.
Herkese.
Beyaz. Bir beyaz. Bir şey söyleyeceğim ne olur bak.
Söyle kibariye.
Yemin ediyorum sana bak.
<laughs> Söyle.
En beğendiğim yemekleri size söyleyeyim mi?
Heh.
En sevdiğim şey çiğ köfte.
Evet, İbrahim abi bildi getirdi.
Kur'an çarpsın. Vallahi.
Peki.
Ha, şunu söyleyecektim.
Peki, devam edeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Can, efendim? Güldür güldür ne aldı? Bak, görüyor musun halkı? Evet. Sen daha, sen daha gümbür gümbür.
Kalbimizi kalbimizi aldı.
Bu ne abi, ben anlamadım. Ha.
Güldür güldür ne aldı diyor.
Basılırsa inşallah. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Candan Erçetin.
Heh.
Ya ne güzel program o ya.
Güzel değil mi?
Muhteşem bir program ya.
Evet.
Öldüm ya.
Peki Ali sen izleyebildin mi? Candan
İzledim.
Evet evet evet.
Burak izleyebildin mi?
Merakla bekliyoruz bu atışmaları.
İdo?
Muhteşem muhteşem ben izledim.
Bir yerine de dahil olmak istiyoruz bu atışmanın. Devam eder.
Vallahi ben de istiyorum. Şöyle bir erkekler korosu ileride belki.
Vallahi ben oğlan tarafıyım. Bir şey olursa ben yanınızdayım.
Ben de kız tarafıyım.
Şimdi önce şeyi izleyeceğiz. Candan'ın geçen hafta bana verdiği cevabı bir izleyeceğiz. Sonra bizim verdiğimiz bir cevap var. Onu da akabinde yine stüdyoya bağlanalım. Sonra izleyelim bakalım geçen hafta Candan ne yapmıştı bize.
Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen git. Au revoir.
Muhteşem.
Helal olsun kadına be.
Bence de.
Sana yakışır bir şey söylemiş.
Evet. Bana yakışır bir şey.
Ama Allah için sanat anlamında da sanat anlamında da öğretmenliğinde de müzik olarak da Türkiye'nin Allah için önemli seslerinden.
<laughs> O da seni çok seviyor. Bir tanesini de seni de oynatmayı düşünüyor.
Biliyorum biliyorum, Allah razı olsun, sağ olsun.
Onu da söyleyeyim. Efendim, Candan Erçetin'in cevabını izledik. Hafta içinde oturduk. Sevgili Ulu'yla beraber ne cevap veririz diye düşündük. Canı da acısını istemiyorum. Sevdiğim de bir insan. Hoş da değil. Ama e, stüdyoma haciz getirdiği için, hele benden habersiz haciz getirdiği için tabii biraz canımız yandı. Hep beraber cevabını verdik. Buyurun. Candan izliyorsan bu da benim sana cevabım. Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca Candan Erçetin bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. İlla ki atlatırım. Haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım. Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim, benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek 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 yerleştirilecek. Kırık çizik istemem, asansörde kullanılmayacak. Brad Pitt denen cücek sanki sana yardım edecek. Halay başı dursana, parça bitti baksana. Pıstıkı çık çık. Ah, hadi bana eyvallah. Haftaya ne yapacaksın? Haftaya ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Nasıl olmuş?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.